Bakü'de Türk Aksakallar Birliği ofisinde Haydar Aliyev'in yüz ikinci doğum yıl dönümüne adanmış bir etkinlik düzenlendi. Ulu Önder Haydar Aliyev'in doğumunun yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla Türk Aksakallar Birliği TAİB'in merkez ofisinde düzenlenen etkinliğe sendika üyeleri, Tatar toplumu temsilcileri, Kazakistan'dan gelen konuklar ve kamuoyu temsilcileri katıldı. Etkinlik Azerbaycan Milli Marşı'nın okunmasıyla başladı. Daha sonra milli lider Haydar Aliyev ve şehitler bir dakikalık saygı duruşuyla anıldı. Ardından milli lider Haydar Aliyev'e ithaf edilen bir video yayınlandı. Etkinlikte konuşan TAİB Başkanı Sudeyif İmamverdiyev, Milli Lider Haydar Aliyev'in Azerbaycan'da devlet inşasında, bağımsızlığın yeniden sağlanmasında ve Azerbaycan'ın dünya çapında tanınmasında yaptığı eşsiz hizmetlerden bahsetti. Haydar Aliyev'in kararlı faaliyetiyle Azerbaycan devletini dönemin en zor imtihanlarından çıkardığını kaydetti. Bugünün bağımsız, güçlü, kudretli Azerbaycan'ı milli lider Haydar Aliyev'in şaheseridir. Diğer konuşmacılar ise büyük lider Haydar Aliyev'in temellerini attığı toplumsal kalkınma stratejisinin Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından başarıyla sürdürüldüğünü ve yeni başarılara imza attığını söyledi. Bu bağlamda Muzaffer Başkomutan İlham Aliyev'in siyasi iradesi, kararlılığı ve ferasetiyle elde edilen Vatan Savaşı'ndaki şanlı zaferimiz Azerbaycan tarihine altın harflerle yazılmıştır. Azerbaycan dünyada muzaffer, hür, güçlü ve ilkeli bir ülke olarak tanınmaktadır. Etkinlik Tataristan ve Rus toplumu kültür merkezleri temsilcilerinin sunduğu sanat ve müzik programıyla devam etti. Sanat dalında ise Sanatlar Akademisi öğrencisi ve yetenekli genç bir sanatçı olan Davut Nasırlı da sahne aldı.
Nə qədər bu millət var, Heydər xalqın deyəcək, xalq Heydər söyləyəcək.